Evet, Scab Forte'un arkadaşlar kullanımına geldi sıra, ne yapıyoruz? Avucumuza göstereyim şöyle. Çok az bir sıkıyoruz. Bakın şöyle yoğunluğunu göstereyim ben size. Ne yapıyoruz? Hemen kolumuza sürüyoruz. Sadece kolumuz değil, enseden yani boynumuzdan aşağı ayak tabanlarımıza kadar her yere sürüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar losyonu kullanırken ne yapıyor? Cildimizin altındaki parazitler bu losyon sayesinde, Scab Forte losyonu sayesinde parazitler yukarı çıkıyor ve bu losyon parazitlerin ölmesini sağlıyor. Siz de böyle yapacaksınız. Sivilceler çıktıkça endişelenmeyin, dediğim gibi bu uyuz parazitlerinin öldüğünü ve yukarı çıktığının işaretidir. Bu losyonu kullanırken arkadaşlar yani sonuç almayacak kişi yoktur. 7 ve 10 gün içinde işte bu losyonu kullanıp sonuna kadar gitmeniz lazım. Bu tedaviyi yarım kesmemeniz lazım. Bir kere kullanım, yani bir kutu kullanım yeterli gelmezse bir kutu daha alacaksınız. Yani o cildinizdeki sivilceler yok olana kadar bunu devam edeceksiniz. Yani 7-10 günlük süreç bir artı bir kere daha olabilir. Yani böyle olabilir. Evet, bu süreç içinde ne yapıyorsunuz? Havlunuzu, çarşaflarınızı her gün yıkıyorsunuz. 72 saat poşette bekletiyorsunuz. Sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Bitkisel bir losyon olabilir. İçinde bitkisel özler yoğunlaştırıldı arkadaşlar Scab Forte'un. Ama alerjik bir duruma karşı gene bitkisel bir losyon olduğu takdirde bile alerjisi olabilir. Ne yapıyorsunuz? Şuranızda birazcık 2 saat bekletin. Alerjik bir kabarma, kızarıklık oluyor mu olmuyor mu? Bunu da siz analiz edin. Her ilaç için yani bunu söylüyorum ben. Her losyon için bunu öneririm. Herkesin çünkü niye karşı alerjisi var yok onu biz bilemeyiz. Siz kendiniz bileceksiniz. Mesela balık alerjisi olanlar da yani omega kullanamayacağı gibi siz de ne yapacaksınız? Bekleyeceksiniz arkadaşlar. 2 saat bekletip kullanacaksınız. Ama dediğim gibi bebekler, hamileler, herkes gönül rahatlığıyla bu losyonu kullanabilir. Her losyonun zaten bir reaksiyonu oluyor ister istemez ciltte. Çünkü cilt altında ne var? Parazitler var. Yani uyuz böcekleri var. İster istemez alerjik bir reaksiyon olabilir. Doktorunuzun size tavsiye ettiği alerji haplarından içebilirsiniz. Bu süreçte yani çok kaşıntınız olursa bu süreçte alerji haplarını kullanabilirsiniz. O da doktorunuzun yazdığı hangisi ise onu kullanın arkadaşlar. Hamileler zaten kullanamıyor. Çocuklar, ufak bebekler yaşlarına göre şuruplar içebilirler. Alerji şurupları içebilirler. O da doktorunuzun tavsiye ettiği sürece.